Sokakta kaos karteli, kimseye vermez iz merhameti. Roket atar seri, gece çöker silah seslerin yanın melodisi. Her an tehlike, ölüm dansı, bu sokak bu fantazi. Beton ormanı, kin ve nefret, her blok bir cenk meydanı. Gözler dolu gözyaşıyla başlar yolculuğun fermanı. Hiçbir emniyet, hiçbir koruma, doğanın kanunu. Kırık umutlar, hayallerde saklı kalır yolunun. Bu sokak, bu kan, bu silah, bu makina. Toprağın altında yatan direniş. Kemik sert, hedef tahtasında yaşayanlar her gün bir daha. Gafletin içindeki delilik, beynimdeki gürültü. Kara ruhlar karanlıkta dans eder. Her adımın derin izler bırakır. Seslerin yankısı boşlukta kayıp olur. Zaman silinirken bizler kırık düşler yazar. Hiçbir fikrim yok bu dünyanın derinlerinde. Her gece savaş, her güneş doğumu felaketler. Parçalanmış umutlar, kopmuş bağlar zihinlerde. Bu sokak, bu kan, bu sonsuz kaya mücadeleler. Bu sokak, bu kan, bu silah, bu makina. Toprağın altında yatan direniş. Kemik sert, hedef tahtasında yaşayanlar her gün bir dert. Gafletin içindeki delilik, beynimdeki gürültü. Bu sokak, bu kan, bu silah, bu makina. Toprağın altında yatan direniş. Kemik sert, hedef tahtasında yaşayanlar her gün bir dert. Gafletin içindeki delilik, beynimdeki gürültü.